Tamam, başla. Bugün Urfa'dayız. Urfalılara buradan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Urfa'ya geliş sebebimiz Halil İbrahim Yaşar kardeşimiz bir aydır bizim yapmış olduğumuz işleri takip ederek ve bu takip üzerine lütfen Urfa'ya da gelir misiniz diye bizi buraya davet etti. Kutluyorum onu. Ciddi anlamda takip etmiş bizi, yaptığımız işleri takip etmiş. Yaptığımız işler nelerdir? Ben bunun açıklamasını yapayım. Türkiye genelinde sinema ve televizyon oyunculuk kursu açıyorum. Burada 77 yıldan beridir sinema kurulmuş ve hiç sinemayla ilgili bir eğitim verilmemiş. Şimdi biz Hollywood usulü eğitim veriyoruz. Kamera önünden aksiyona kadar önce yetiştirip sonra yazmış olduğumuz ve çekeceğimiz filmlerde onlara rol veriyoruz. Aynı zamanda şirketimizde kadrolu olma hakkını tanıyoruz başarılı öğrencilerimiz için. Başarılı olanlar, kendilerini kanıtlayanlar kesinlikle şirketimizde ve filmlerimizde yer alacaktır ve eğitim sonunda da sanatçı kimliğine kavuşacaktır. Türkiye'de ciddi anlamda sanatçı olarak ve bu işi meslek olarak yapma fırsatını ilk biz vereceğiz. Bu arada Filmsan Vakfı Başkanımız da bizimle beraber. Onun da en büyük arzusu odur. O da şimdi 5 ay önce Filmsan Vakfı Başkanı oldu ve ciddi anlamda ataklara geçti. Ve bu eğitim sonucunda ciddi anlamda onlara yollar açılacak. İşte eğitimlerde başarılı öğrencilere belli fırsatlar verilecek. Filmsan'dan emekli olma hakkı olacak. Bütün bunlar başkanımız tarafından onaylı ve meslek birliği üzerine bunları takip ediyoruz. Bizim için çok onur verici, gurur verici bir şeydir. Bunu Türkiye geneline ulaştırmak için de ben de canla başla her gün bir ildeyim. Bundan da gurur duyuyorum. Bugün Halil İbrahim kardeşimizin gönlünü yaptık, buraya kadar geldik. Sizlere de çok teşekkür ediyorum ki sizler de bu işe duyarlı davranıp gelip bize destek verdiniz. Bunu medyaya sunacaksınız. Ayrıca size de Murat Bey çok teşekkür ediyorum. Değerli Doğulu iş adamı Mehmet Konuş beyefendi de bu işe destek veriyor. Siz Doğu'ya madem böyle bir şey getiriyorsunuz, biz de bu işin arkasında duracağız diyor. Sponsorluğunu üstleniyor bu işlerin. Biz ona da teşekkür ediyoruz bu arada. İsterseniz bir iki siz de fikrinizi söyleyin Mehmet Bey.
Ben Fatma Hanım'a destek veriyorum. Yaptığı işler, yaptığı eğitim, sanatlara, çocukların ilerlemesini için destek vereceğim ve teşekkür ederim.